Merhaba, ben Ayşe Nur Bakım. Bugün seninle birlikte Oğlak Burcu'nun güçlü, hedefe odaklı ama zaman zaman duygularını bastıran doğasıyla derin bir içsel yolculuğa çıkacağız. Bu meditasyon, aşırı sorumluluk yüklemenin ardındaki yalnızlık korkusunu, başarı odaklılığının arkasındaki değer kaygısını, duyguları bastırmanın getirdiği içsel yükleri fark etmene yardımcı olacak ve seni başarıdan bağımsız olarak kendini değerli hissetmeye, duygularını alan açarak gerçek liderliğini yaşamaya götürecek. Şimdi lütfen rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda ol. Oturabilir ya da sırt üstü uzanabilirsin. Evcil hayvanın var ise onu şimdilik bulunduğun ortamın dışına bırakabilirsin. Bu alan artık sadece sana ait. Ve şimdi zirveye kalbinle tırmanmaya hazırsın. Yavaşça gözlerini kapat ve sadece nefesine odaklan. Nefeslerinin zihnini sakinleştirmesine, bedenini hafifletmesine izin ver. Nefesinin bedenine girişini ve nefesinin bedeninden çıkışını hisset. Kalp atışlarını hisset ve bedenindeki tüm nefesi boşalt. Benimle birlikte burnundan nefes al. 2, 3, 4. Ver nefesini burnundan. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Al nefesini. 2, 3, 4. Ver nefesini. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Al nefesini. 2, 3, 4. Ver nefesini. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Harikasın. Şimdi kendi nefes ritmine geri dön. Kendi nefeslerinle biraz dinlenmeye başla.
Her nefeste başarı baskısından bir adım daha uzaklaşıyorsun. Her nefeste varoluşun özüne biraz daha yaklaşıyorsun. Şimdi bedeninde gevşeme başlıyor. Ayak parmaklarından başlayan sıcak bir dalga. Tüm gün ayakta duran, sürekli güçlü durmaya çalışan bedenin şimdi sadece dinleniyor. Ayak bileklerin, dizlerin, kalçaların gevşemeye başladı. Taşıdığın tüm görünmez yükler yavaşça çözülüyor. Karnın yumuşuyor. İçinde bastırdığın duygular, zayıflık saydığın hisler şimdi su gibi akmaya başlıyor. Göğsün gevşiyor. Başarı için sıkıştırılmış kalbin genişliyor. Omuzların, boynun, sırtın, kolların, ellerin gevşiyor. Çene kasların, şakakların, alnın, tüm yüz kasların gevşemeye başladı. Tüm bedenin gevşiyor. Saç diplerin gevşedi. Harikasın. Artık sadece olmak için rahatlıyorsun. Sen artık sadece zirveye çıkan biri değil, kalbini yanında taşıyan bir varlıksın. Yüksek bir dağın eteklerindesin şimdi. Zirve bulutların ötesinde. Ve yol uzun. Sırtında bir çanta var. İçinde yılların sorumlulukları, hedefler, yapılacaklar listeleri. Başını kaldırıyorsun ve bir ses duyuyorsun içinden. Bu tırmanış sadece zirve için değil. Bu kalbini taşımayı öğrenmek için.
Şimdi çantanı hafifletmeye karar veriyorsun. Ve 10'dan 1'e doğru sayarken gerçek özüne doğru inmeye başlıyorsun. 10. Adımını atıyorsun. 9. Gökyüzü açılıyor. 8. Zihnin yumuşuyor. 7. Başarı kaygısı çözülüyor. 6. İçindeki yalnızlık sesi duyulmaya başlıyor. 5. Duygulara alan açıyorsun. 4. Kalbinle bağlantı kuruyorsun. 3. Gücünü yumuşaklıktan almaya başlıyorsun. 2. Gerçek özüne yaklaşıyorsun. Ve 1. Bilinçaltının derinliklerindesin. Ve şimdi yüksek, taşlı bir patikadasın. Ve önüne 3 figür geliyor. İlki sırtında dev bir kaya taşıyan bir adam. Yüzü soğuk, gözleri kararlı ama omuzları çökmüş. Bu yükü taşıyamazsam kimse taşıyamaz. Dayanmalıyım diyor. Bu senin aşırı sorumluluk yanın. Kendini yalnızca yüklerle tanımlayan tarafın. Yanına yaklaşıyorsun ve şöyle diyorsun. Senin görevin herkesi kurtarmak değil. Senin görevin önce kendine şefkat göstermek. Adam kayayı yere bırakıyor ve omuzları ilk kez hafifliyor. Şimdi karşına inşaat iskelesi gibi bir yapının tepesinde duran bir kadın çıkıyor. Elinde sürekli büyüyen bir liste var. Başarılar, hedefler ve sonsuz bir yapılacaklar listesi. Durursam düşerim diye fısıldıyor. Bu senin başarı odaklılık gölgen. Sadece ilerleyerek değerli olduğunu sanan tarafın. Yanına çıkıyorsun ve nazikçe elinden listeyi alıyorsun.
Senin değerini hedeflerin belirlemez. Sen zaten yeterlisin. Durmak, düşmek değil, nefes almaktır. Kadın ilk kez gözlerini kapatıyor ve derin bir nefes alıyor. Ve karşına kalın duvarlar arasında saklanan bir çocuk çıkıyor. Hiç ağlamamış gibi, gözleri kupkuru. Güçlü olmak için hissetmemeliyim diyor. Bu senin duygusal kapanmışlık yanın. Hissetmeyi zayıflık sanan iç çocuğun. Çocuğa yaklaşıyorsun. Duvarlarına dokunuyorsun ve şöyle fısıldıyorsun. Gerçek güç hissetmekten korkmamaktır. Kalbin açık oldukça güçlüsün. Çocuk duvarların arasından çıkıyor ve sana sarılıyor. Şimdi üç figürde yükünü, mücadeleni ve bastırdığın duygularını temsil eden yanlarını hepsi görünür oldu. Ve şimdi şifa zamanı. Gökyüzünden yumuşak, altın bir ışık iniyor. Üç figürü ve seni sarıyor. Adam kayayı bırakıyor. Kadın listesini rüzgara veriyor. Çocuk duvarlarını yıkıyor. Hepiniz birleşiyorsunuz ve içinden bir ses yükseliyor. Başarı varoluşun değil, varoluşun zaten bir başarı. Tüm yükler çözülüyor. Kalbin özgürleşiyor. Şimdi kendini dağın zirvesinde hayal et. Ama bu sefer sırtın boş, kalbin hafif. Zirveye çıktığında gökyüzü sana gülümsüyor. Elini kalbine koyuyorsun ve ben dayanıklıyım ama hislerimle birlikte. Ben hedefime yürüyorum ama kendi değerimi unutmadan. Ben gücüm, ben sevgiyim, ben yaşamım diyorsun.
Gökyüzünden saf beyaz bir ışık iniyor ve içindeki bilge lideri uyandırıyor. Sen artık sadece yük taşıyan değil, kendi iç ışığını taşıyan bir oğlaksın. Harikasın. Kendini özgürleştirdin. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Değerimi başarımla ölçmüyorum. Kendime şefkatle yaklaşabiliyorum. Duygularımı onurlandırıyorum. Gücüm hissetmekten geliyor. Başarı sadece bir yoldur. Kimliğim değil. Yüklerimi sevgiyle bırakıyorum. Kendimi durmaya, dinlenmeye izinli hissediyorum. Liderliğim kalbimden doğuyor. İçsel güvenimi büyütüyorum. Hedeflerime sevgiyle yürüyorum. Hissetmekten korkmuyorum. Yalnızlık korkumu sevgiyle sarıyorum. Sorumluluklarımı dengeliyorum. Başarı için değil, sevinç için yaşıyorum. Kalbimin rehberliğine güveniyorum. Kendi değerimi hatırlıyorum. İçimdeki çocuğu özgür bırakıyorum. Dayanıklılığımı kutluyorum. Başarıyı hayatı ertelemek için kullanmıyorum. Sevgiyle kökleniyorum. Kendime alan açıyorum. Zorluklar karşısında esneyim. Yük değil, ışık taşıyorum. Hayatın küçük anlarında da büyük anlam buluyorum. Ben kalbimle yaşayan bir oğlağım. Harikasın. Dönüşümün tamamlandı. Yüklerini bıraktın. Gerçek gücünü kalbinin içinde buldun.
Şimdi yavaşça bu ana geri dönüyoruz. Birden 7'ye kadar sayacağım. Ve 7 dediğimde sen tamamen burada, uyanık ve huzurlu olacaksın. 1. Derin bir nefes al. 2. Ellerini ve ayaklarını hisset, kıpırdat. 3. Yattığın yeri hisset. 4. Omuzlarını nazikçe kıpırdat. 5.